Dinamometre çok kullanılır çünkü kuvveti neyle ölçeceğim çocuğum? Mesela kuvvet uygulanır, kuvvet uygulanır diyoruz ama dinamometre ile ölçüp bakacağız tabii ki buna. Buna göre DK, DL, DM arasındaki ilişki nedir? Bir çubuk üzerindeki cisim dinamometre ile şekildeki gibi dengededir. Dinamometre KD iken dinamometrede okunan değer DK, DL'de iken DL, M'de iken DM oluyor. Yani diyor ki çocuklar hangisinde az hangisinde fazla kuvvet uygulanır? K'nin olduğu yere bakın. L'nin olduğu yere bakın. M'nin olduğu yere bakın. İki tane yolu var. İster yorum yap, istersen matematiksel formülden git. Yorumda ilerleyen zamanda göreceksiniz ki daha kısa yoldan bir çözümdür. Kuvvet kolunu çocuklar arttırdıkça ne oluyordu? Yoldan kayıp, kuvvetten kazanç.
Kazanç vardı.
O zaman kuvvet kolu dediğim kuvvetin desteği olan uzaklığı. Bakın ilk kuvvet kolum bu, sonra bu, sonra da M'deki kuvvet kolum. Kuvvet kolumun en büyük olduğu M'dedir. O yüzden kuvvet kolu en büyük olan M'deki kuvvetim en küçüktür.
M.
Sonra ortada olan L, en büyük olan kuvvetim de K'deki kuvvet kolumun en küçük olduğudur. Bu yüzden buradaki sıralama K, L, M şeklinde olacak. Bursa. Yorumla böyle çözülür. İsterseniz de matematiksel değer verin. X'e sallama bir sayısal değer verirsiniz. 10 Newton gibi. Ya da ortak bir kat olur. Ondan sonra K kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu formülünü uygulayarak da ispatlayabiliriz. Ama burada gerek yok çocuklar. Direkt K büyüktür L'den, L büyüktür M'den diyebilirsiniz. İkinci soru. Kolay soruları hızlı geçelim. Zor sorular üzerinde tartışalım. 1, 2, 3'te verilen kaldıraçların çalışma prensibi aşağıdakilerden hangisine benzerlik gösterir? Şimdi birinciye baktığınızda yük ortada. Yükün ortada olduğu siz söyleyin.
Yükün ortada oldu.
Makas, cımbız, el arabası, mandal.
El arabası olabilir.
Bas.
El arabası olabilir.
Makas olur mu?
Hayır.
Olmaz. Cımbız olur mu?
Hayır.
Olmaz. El arabası olabilir.
Hayır, el arabası olabilir.
Olabilir.
Mandal olur mu?
Hayır.
Olmaz. Çünkü mandal destek ortada.
Hayır.
Evet, cevap çıktı. İsterseniz cevabına bakalım. İkincide kuvvet ortada. Kuvvetin ortada olduğu maşa.
Kuvvet var.
Üçüncüde tahterevalli gibi düzenek destek ortada. Makas olabilir. Cevap Ceyhan. Neden böyle bir kolay bir soru da gelmesin? Zaten Ziya Selçuk da açıklama yaptı. Kısa sorular sorulacak LGS'de diye. O yüzden ümidimiz var. Siz yine de altyapınızı sağlam tutun. KL'de uygulanacak bu kuvvetler hangi yönde olmalıdır? Şimdi K ve L'ye bakın çocuklar. Yani ben bir yüküm var. Bu yükümü dengelemek istiyorum. K'den dengelemek istiyorsam, düşünsene kuvvet, buradaki yükü yukarı kaldırmak istiyorsun mantıklı olarak. Yukarı kaldır.
O zaman uçta
Yukarı mı çekersin? Yukarı çekersen aşağı mı itersin?
Hayır, aşağı doğru çık.
Aşağı çekerim bence.
Aşağı doğru.
Çünkü zaten diğeri yukarı kalkacak.
Onu görüyorsun. Yani destek ortadayken hatırlayın, desteğin yönünü değiştiren kaldıraçtı bu. Yükümü yukarı çıkarmak istiyorsam desteği aşağı doğru itmeliyim. Aşağı doğru iten iki yönü olacak. Zaten cevap çıkıyor ama yine de L noktasını da göstermek istiyorum. L noktasında kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlar. Burada da yön değişikliği olmuyordu. Yukarı çıkarmak için yükümü yukarı doğru çekmeliyim. 3 yönünde çekmeliyim. Cevap Ceyhan oluyor. Dördüncü soru yine güzel bir soru. Bunu birçok yoldan çözebilirsiniz çocuklar. Önce yorumla çözeyim. Buna göre hangilerinde kaldıraca uygulanan kuvvetler yükün ağırlığından küçüktür? Bu ne demek oluyor? Kuvvet yükün ağırlığından küçükse kuvvetten kazanç.
Kuvvet kazanç. Kazanç var.
Kazanç
Harikasın. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var. Şimdi birinciye baktığımda çocuklar kuvvet kolu da 2, yük kolu da 2. Kuvvet kolu yük koluna eşitse zaten kuvvetten yoldan kazanç kayıp yoktur. O yüzden bunu almıyorum. 2'ye baktığımda kuvvet kolum 2, yük kolum 1, 2, 3, 4. Kuvvet kolum daha fazla. Kuvvet kolum, kuvvetten kayıp var değil mi?
Kuvvetten kayıp.
Daha fazla bir kuvvet uyguluyorum. Bu yüzden bunu da almıyorum. Çünkü benden kuvvet kazancı olanları istiyor. Geriye 3 kaldı. Bakın. Üçüncü bakıyoruz. Kuvvet kolum 2, yük kolum 1.
1, 10.
Kuvvet kolum daha büyük. Kuvvet kolum büyük olduğu için de daha az kuvvet uygulanır ve burada kuvvetten kazanç var.
Kuvvet kazancı.
3 alıyorum. Bu birinci çözüm yolu. Tamam. Yorumda. İkinci çözüm yolu da değer verebilirsiniz çocuklar. Korkmayın. Mesela işte 4'ün 2'nin 2'nin katı olsun. 8 Newton olsun. Yüklerim 8 Newton olsun. 8 çarpı 2 eşittir 2 çarpı 8 olacak. Kuvvetimi 8 Newton olarak buldum. Herhangi bir kazanç kayıp yok. Birinciyi alamıyorum. Bu arada kuvvet çarpı kuvvet kolu, ben bunu yazmıyorum artık. Yine de bir kenarda dursun.
çarpı yük kolu.
Yük çarpı yük kolu. İkinci de kuvvet çarpı kuvvet kolum 2 eşittir yük çarpı yüküm 8 demiştik. Çarpı yük kolum 1, 2, 3, 4. 4. Ne yaptı? F eşittir 16 Newton. Anam 4, 8 Newton'luk kuvveti 16 Newton'la kaldırıyorum. Ne demek bu? Kuvvetten 2 katı bir kaybım var demek.
Kuvvetten kayıp.
Kazanç.
Bunu da alamıyorum. Üçüncüye baktığımda kuvvet çarpı 2 eşittir yük çarpı 8 çarpı 1. Bu da kuvvetimin 4 Newton ettiğini gösteriyor. Ne demek bu? 8 Newton'luk yükü 4 Newton'luk kuvvetle kaldırıyorum. Yani kazancım var 2 katı. O zaman alabileceğim yalnızca Fatih K cisminin aşağıdaki durumların hangisinde daha kolay dengeleyebilir? Daha kolay, daha az kuvvetli demek. A şıkkına baktığınızda kuvvet kolu yük koluna eşit olduğu için eşit kuvvetle dengeleyecek, daha kolay olmaz bu. İkinciye B şıkkına baktığınızda yük kolu daha uzun olduğu için daha fazla kuvvetle dengeleyecek. Daha zor, daha çok kuvvet olur bu. C şıkkına baktığınızda
O da eşit.
Eşit zaten.
emin misin? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Kuvvet kolum yük kolumdan ne kadar fazla? İki kat fazla, gördün mü?
Kuvvet kazancı var.
Kuvvet kolum yük kolumdan daha büyük olduğu için burada kuvvetten kazanç var. Kuvvet daha az uygulanır, daha kolay kaldırır. Bir, bu yorumu yapabilirsin. İki, kuvvet uçtaysa dersin. Şu kodlamayı hatırlıyor musunuz? Kuvvet uçtaysa kuvvetten kazancı var.
Kuvvet kazancı vardır.
İki, bu yorumu yapabilirsin. Üç, eline alırsın kağıdı, kalemi, matematiksel değerler vere vere bulursun. 10'a 10 atıyorum işte, tam sayı çıkmayacak 9 olsaydı.
Tamam.
İşte burada daha fazla kuvvet olduğu, C'de daha az kuvvet olduğunu görürsün. İstersen yapabilirim tabii ama yorumla çok basit çözülür. Yedinci soru, yukarıdaki basit makinelerden hangileri çalışırken kuvvet kazancı yoktur? Mesela pense,
O zaman kuvvet kazancı var.
bakalım, levye, levyede destek,
Kuvvet kazancı var.
işte ceviz kıracı, kuvvet kazancı kesinlikle var. Bunu alamam. Maşa. Hangisinde kuvvet kazancı yoktur? Mesela kesinlikle kuvvet kazancı olmayan burada maşadır.
Başka?
Çünkü burada kesinlikle bir kuvvetten kayıp vardır. O zaman maşada kesinlikle bir kuvvetten kayıp vardır. Kazanç yoktur diyebiliriz. Burada kesinlik sorularına dikkat edin arkadaşlar. Bazen olabilirli sorular çıkıyor. Desteğin ortada olduklarını alırız o zaman. Kaya parçasını kaldırmak isteyen işçi Gültekin'in uygulaması gereken kuvvet ile ilgili hangisi doğrudur? OA dediğine diyelim ki yük kolu, BO,
Kolu.
Kolu.
ona da diyelim ki kuvvet kolu.
Kuvvet kolu.
Kuvvet kazan.
Kuvvet kolu büyükmüş yük kolundan. Ne demek oluyor bu? Az kuvvet demek.
Ben kuvvet kazancı var.
Kuvvet kazancı, evet, anlamına gelir.
Kuvvet.
Bakalım Adana, kayanın ağırlığı kadar kuvvet uygulaması gerekir.
Yanlış.
Hayır, çünkü kuvvet kolum büyük.
Hayır, eşit olur.
Kuvvet kolum büyük olduğu için kuvvetim ne olur?
Kuvvet kazancı var.
Daha az olur, değil mi? Kuvvetim yükten daha küçük olacaktır. Kayanın ağırlığından daha fazla kuvvet uygulaması gerekir. Daha fazla değil de daha az kuvvet
Hayır.
Hayır, daha az.
uygulaması. Kayanın ağırlığından daha az kuvvet uygulaması gerekir. Evet, bu
Evet.
Evet.
sefer doğru oldu.
Kuvvet kolu, lütfen kuvvet kazancını karıştırmayın. Bazen kafa gidiyor. Az kuvvete kuvvet kaybı diyorsunuz. Lütfen bu hataya düşmeyelim. Buna göre hangi seçenekteki çubuklar yatay olarak dengede kalabilir? Çubukların ağırlıkları ihmal edilmiştir. Dengede kalması için çocuklar F1, F2 kuvvetleri şekildeki gibi uygulanmaktadır. Dengede kalması için eşit olması lazım. Mesela kalabilir diyor bu arada.
Bir de olabilir mi?
Kesinlikle kalır demiyor. Şekil 1'deki gibi kalabilir mi?
Evet.
Evet kalabilir.
Kalabilir, evet. Kuvvet kolu yük koluna eşittir. Şekil 2'deki gibi de kalabilir mi? Yani herhangi bir dengeleyici bir şey yok. İkisi de yukarı doğru çekiyorsa bu da yukarı doğru gidecektir. Nasıl dengede kalsın ki?
Olabilir.
Karşı tarafta dengeleyici bir şey yok.
Haklı.
2'yi alamam. 2'yi kesinlikle alamam.
Şey olabilir.
1 var, o zaman çıktı. 3 olabilir mi? Ama 3 nasıl olsun ki? F1 yukarı kaldırıyor.
Biri yukarı aşağı çekiyor.
2, 2 de aşağı indiriyor. Kesinlikle döner böyle. Hareket halindedir. Şöyle olmalıydı. F2 yukarı doğru değil de F1 yukarı doğru değil de F1 aşağı yönde olsaydı dengede kalırdı. 3'ü de alamam.
Hocam 2 olmuyor mu?
2 neden olmuyor? Tekrar hayal etmeni istiyorum. 2'ye dikkat et. Bak karşı tarafta bunu dengeleyecek bir yük yok. İki kuvvette oradaki kaldıracı yukarı doğru çekiyor. Dengede kalabilir mi?
He kalamaz.
Bir tarafı hareket eder değil mi?
Anladım.
Dengede kalması hareketsiz kalması anlamındadır. Tamam.
Tamam hocam.
Evet, güzel bir soruydu. 10. soruya bakalım. Buna göre resimleri verilen aletlerden hangileri uygulanan kuvvetin yönünü değiştirerek bize iş yapma kolaylığı sağlar? Yön değiştirmesi için desteğin nerede olması lazımdı? Ortada ya da arada da diyebiliriz.
Ortada
Yönünü değiştirerek.
el arabası olabilir.
Şimdi makas alabilir miyim?
Olabilir.
Alır. Gazoz açacağı.
Hayır.
Olamaz.
Kerpeten
Olabilir.
olabilir. El arabası.
Olamaz.
Olamaz.
O zaman cevap makas var ve
Makas ve kerpeten.
Makasla kerpeten adını.
kerpeten desteğin arada olduklarını alabilirim diyorum. 10. sorumuzu tamamladık. 11. Kapı. Kapı görünce aklımıza ne geliyordu? Menteşeleri vardı bir tarafta.
Kuvvet.
Yani
Hı.
Yükün ortada olduğu, yani her zaman kuvvetten kazanç sağlayan bir şey. Kapının bir kaldıraç
uçtan falan.
Kapının kaldıraç olduğunu bilen öğrenci aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşır? A. Uygulanan kuvvet menteşeden uzaklaştıkça kuvvet kazancı artar. Kuvvet kazancı artar. Kuvvet kolu artarsa kuvvet kazancı daha az kuvvet uygulanır. Evet. Kapının ağırlığı uygulanan kuvveti değiştirmez olur mu? Yüktür. Kapının ağırlığı değiştirir. Menteşeye yakın uygulanan kuvvet kapının ağırlığını arttırır. Hayır, menteşeye yakın ağırlığı arttırmaz ki. Kapının ağırlığı aynıdır ama uygulanan kuvveti arttırır. Menteşeden uzaklaştıkça daha büyük değil, daha küçük kuvvet uygulanır. Burada doğru cevap Adana oluyor. Kuvvet kolunu arttırmak kuvveti azaltacaktır çocuklar.
Yukarıda gösterilen basit makinelerin hangilerinde kuvvet, yük ve destek noktaları doğru gösterilmiştir diyor. Birincide el arabası var. Yük ortada, kuvvet uçta, destek diğer uçta. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Bir doğru.
Doğru.
Biri almayan varsa <laughs> o zaman tamamdır. İkiye bakalım yine de. Kayık küreği bakın bu. Normal kürek değil. Destek ortada, yük başta, kuvvet diğer başta. Doğru mu? Doğru.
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 İşte diğerleri zaten o zaman yanlış oluyor.
Yanlış destek yerleşti.
Baksana 4 de yanlış, destek uçta demiş. Destek ortada demiş. O da yanlış. O zaman 1, 2 Adana cevabımız. 13. soruya bakalım. Bakın böyle sorular geliyor. F kuvvetini azaltmak için, F kuvvetini azaltmak kuvvetten kazanç demektir. Kuvvet kolu 2, yük kolu 2, kuvvet kolu 2 önce dengedeymiş ama kuvveti azaltmak istiyorum. Neler yapabilirim? Kuvvet kolunu arttırabilirim ya da yük kolunu azaltabilirim.
Artırabilir.
İkisini yapabilirim.
Destek.
Yani yükle desteği yaklaştırabilirim ya da kuvveti destekten uzaklaştırabilirim. Bir, desteği M noktasına kaydırmak. Desteği M noktasına kaydırmak kuvvet kolunu azaltır. Kuvvet kolunu azalmasını değil, arttırmasını istiyorum zaten.
Azaltır.
Arttırmasını istiyoruz.
Kuvvet kolu.
Bu yüzden, bir dakika ama.
Balık denizli kalıyorlar.
Kuvvetten kazanç sağlamak istemiyormuş. Kuvvetini azalt, evet yok, kuvvetten kazanç sağlamak istiyormuş. Biri alamıyorum o zaman. 2, kuvveti N noktasından uygulamalı.
D veya D.
Kuvveti N noktasına almak olur. Kuvvet kolunu arttırır.
Evet, olabilir.
Doğru. 2, 1 yanlış. 2 doğru. P yükünü L noktasına kaydırmalı. P yükünü L noktasına kaydırırsa evet yük kolunu azaltmış olur.
Olabilir.
Yani yükün bir kısmını desteğe yüklemiş olur. O da doğru. Kuvveti azaltırız o zaman. 2 ve 3 alabiliyorum. Denizli. İsterseniz bunu bir de matematiksel çözebilirim.
Olur hocam.
Okey. Mesela hocam ben böyle yorum yapamıyorum diyorsan işte 10 demeyelim de 8 Newton diyelim. Yüküm 8 Newton, başta da kuvvetim 8 Newton'da. Sonra da söylediklerini yapıyorum sırayla. Destek M noktasına kaydırılırsa, desteği M noktasına kaydırırsam yük çarpı yük kolu, ay yine tam sayı çıkmayacak ama idare edin. Kuvvet çarpı kuvvet kolu 1 olacaktı. Çıktı ya. Kuvvet eşittir. Kaç yapar? 24 Newton yapmış oldu. Bakın önceden 8 Newton olanı şimdi 24 Newton'da kaldırıyorum. Kuvvetten kaybım oldu. Kazancım değil. Biri almadı. 2. Kuvvet N noktasına uygulanmalı. Bir de bunu yapalım. Kuvveti N noktasından uygularsam eğer kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Şimdi tam sayı çıkmıyor. 16 bölü 3 yaklaşık ne yapar? 16, 5 küsür yaptı. Önceki kuvvetim benim 8 Newton'dı. Şimdiki kuvvetim ise 5 küsür. Yani daha az kuvvet uyguladım. Burada kuvvetten kazancım oldu. 2'ye alıyorum. Ve son olarak 3. maddeyi uyguluyorum. P yükü L noktasına kaydırılmalıdır. P yükünü L noktasına kaydırdığımda 8 çarpı 1 eşittir F çarpı 2 diyorum. Kuvvetimi buradan 4 Newton olarak buluyorum. O zaman kuvvetim başta 8 Newton'da, şimdi ise 4 Newton. Kuvvetim daha az, yani kuvvetten kazanç sağladım. Hangilerini de sağladım? 2 ve 3 diyorum Denizli. İki tane yolu var. İster yorumdan çözün, isterseniz matematiksel yoldan çözün. Ama çözün lütfen. 14. Buna göre 1, 2, 3 numaralı basit makineler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi dikkat edelim. Artı kazanç olduğu diyor. Eksi de kayıp o zaman. Kuvvetten kazanç kayıp yokmuş. Yoldan da yokmuş. O zaman desteğin ortada oldukları vida falan diyor ya.
Destek ortada olabilir.
Çocuklar ben bunu anlatmadım size. Makara diyor. Bu soruyu geçelim. Burayı anlatmadım. 15. O güzel soruymuş. Hadi örneklerine bakalım. Kuvvetin ortada olduğuna cımbız verilebilir mi örnek?
Evet, verilebilir.
Yükün ortada olduğuna el arabası örnek verilebilir mi?
Evet.
Evet.
Evet. Desteğin ortada olduğuna kerpeten örnek verilebilir mi?
Evet.
Evet.
Ceviz kıracağı desteğin ortada olduğu mudur?
Hayır, kuvvetin ortada olduğu.
Hayır, desteğin, evet. Yükün ortada olduğudur.
Hayır, yükün ortada olduğu, pardon.
O yüzden Denizli yanlıştır. Ayrıca ceviz kıracağında her zaman için bir kuvvetten kazanç vardır. 16. Bunun için 1, 2, 3 teke durumlar uygulayan Ahmet aşağıdakilerden hangisi gibi bir sonuca ulaşabilir? Ahmet yerde bulunan ağır bir cismi bir kaldıraç kullanarak en az kuvvetiyle hareket ettirmek istiyor. En az için ya yükle desteği yaklaştıracak ya da kuvvet kolunu uzatacak, değil mi?
Kuvvet kolunu uzatabilir.
Biri alır mıyım?
Evet.
Bakın kuvvet kolu uzun. Biri alırım ya.
Evet.
Hatta bunu sıralayabilirim. Bir de en az kuvvet küçüktür işareti. Sonra desteğin ortada olduğu 3 değil mi?
İki de en çok kuvvet.
En fazla kuvveti de 2'de uygularım.
Güç var. İki de uyguluyorum.
En fazla kuvveti de 2'de uygularım. Bakalım. Cismi kolay bir şekilde hareket ettirmek için desteğin yeri cisme yakın olmalıdır. Aslında evet, destekle cisim yani yük yakın olmalıdır. Yük kolu az olmalıdır.
Evet.
Doğru. Ulaşılabilir diyor aslında, Adana'ya ulaştık. B. Cismi hareket ettirmek için uygulanan kuvvet desteğe yakın olmalıdır. Kuvvet desteğe yakın olmamalı. Kuvvet destekten uzak olmalı. C. Cismi hareket ettirmek için destek uygulanan kuvvet ile cismin tam ortasında olmalı. Herhangi bir kazanç kayıp yoktur burada da. Kaldıraç yalnız kuvvetin yönünü değiştirir. Hayır, desteğin ortada oldukları değiştirir ama yalnızca bunu yapmaz.
Tamam.
Kuvvet kazancı da sağlayabilir. Cevap Adana diyoruz. Kaçıncı? 16. soruda. 17'desiniz. Soner aşağıdakilerden hangisini yapmış olsaydı yükü kaldırabilirdi. Yani kuvvet, evet değil mi?
Daha deminki soruya çok benziyor.
Kuvvet kazancı için. Ne yapmam lazım? Bakalım yükü K noktasına getirmek. Getirdiğimde kaldırabilir miyim?
Evet, kaldırabilirim.
Kaldırabilirim. Çünkü yük kolumu azalttım. Yani yükü biraz daha desteğe yükledim. Evet.
Desteği L noktasına getirmek. Desteği L noktasına getirmek de hiç kaldıramam.
Hayır.
Şimdi kaldıramadıysam o zaman hiç kaldıramam. Çünkü kuvvet kolunu azaltıyorum o zaman. 3 kaldıraca M noktasına kuvvet uygulamak. M noktasından da kuvvet kolunu azaltmış oluyorum. M noktasına gelirsen kuvvet kolu kısalmış oluyor. O zaman kuvvetin artmış olacak. Bunu uygulamak da işime yaramaz. Hangisi işime yaradı? Yalnızca bir kuvvet kazancı sağlar.
1.
İsterseniz bunu matematiksel olarak da çözebilirsiniz. 18. soru. Bunun için öğrenci aşağıdaki işlemlerden hangilerini yapmalıdır? Bir öğrenci şekildeki eşit bölmeli çubuğu kullanarak kaldıraç kuvvet kazancı kuvvet kolunun uzunluğu ile doğru orantılı değişir. Bakın hipotez soruları çıkar ve çok seviyorum hipotez sorularını. Kaldıraçla kuvvet kazancı kuvvet kolunun uzunluğu ile doğru orantılı. Ne demek istiyor bu? Kuvvet kolunu arttırırsam kaldıraçtaki kuvvet kazancı artar. Bakın kuvvet artar demiyor. Kuvvet kazancı artar. Yani kuvvet kolu ne kadar uzun olursa o kadar az kuvvet uygularsın ve kuvvet kazancın artar senin diyor.
Kazancı.
Hangisi yapılmalıdır? Sırayla K, L, M noktalarına 20 Newton'luk yük asılarak. K, L, M'ye 20 Newton'luk yük asıyorsun. T noktasına bağlı dinamometre aşağı doğru kuvvet uygulanmalı. Yani ben olsam ne yapardım bir yorumlayalım. Bir yük asardım çocuklar. Sonra bir kuvvet kolunu kısa tutup bir de kuvvet kolunu uzun tutup iki kez dinamometreyle ölçerdim. Yükün yerini değiştirmeden. Kuvvet kolunu uzadığında daha az kuvvet uygulandığını ve kuvvet kazancımın da arttığını görürdüm. B, L noktasına 20 Newton'luk yük asılırken S noktasından aşağı doğru uygulanan kuvvet dinamometre ile ölçülmeli. Destek N'deyken 20 Newton'luk yükü K'ye koyup T'den uygulanan kuvvet ölçülmeli. Destek N'deyken K noktasına 30 Newton'luk yük asılıp sırasıyla R, S, T noktalarından aşağı doğru uygulanan kuvvet ölçülmeli. Zaten tek uygun cevap <clears throat> bu oluyor. Kuvvet kolunun değiştiği şık bu. Başka birinde kuvvet kolu değişmiyor. Yine de sorunuz varsa sorabilirsiniz.
Yok hocam.
İyi, çok güzel. Çok güzel o zaman. Anlıyorsanız çok güzel. Bir kaldıraçta 45 Newton'luk bir yük 30 Newton'luk kuvvetle dengelenebilmektedir. O zaman kuvvetten kazanç var burada. Kuvvet uçta demek ki ya da destek ortada ama kuvvet kolu daha fazla diyebilirim. Hangileri olabilir diyor.
K olabilir.
Tabii ki olabilir diyor yalnızca. Dikkat edin. Kesin deseydi kesinlikle kuvvet uçta derdim. Yani K kesin var. L kesin yok.
Başka da yok.
Çünkü burada kuvvetten kayıp var. L'yi alanları hatta silebilirsiniz.
Dengesi denge.
M var mı? Bakın soruda diyor ki çocuklar olabilir. Bakın olabilir. Olabilirli sorularda sana da bir de sayısal değer vermiyorsa işte şurası bu kadar santim, şurası bu kadar santim demiyorsa belki de buradaki kuvvet kolu daha büyük yük kolundan. O yüzden desteğin ortada olduğu da olabilir.
Ne diyoruz? K ve M olabilir. Kesin deseydi ne diyecektik? Yalnız K diyecektik.
K diyeceğiz.
2.
Yukarıda verilen kaldıraçlarla ilgili olarak ifadelerinden hangisi ya da hangileri hepsi için ortaktır? Bakın, birinci şekilde yük ortada, kesinlikle kuvvetten kazanç var.
İş kolaylığı sağlar abi.
O kesin zaten. Tamam, ben şey göstermeye çalışacağım. Mesela rakette destek uçta, kuvvet ortada. Kuvvet ortadaysa burada kuvvetten kayıp var. Bunda ise kuvvetten kazanç var. Yani hepsinde kuvvetten kazanç yok. Onu göstereceğim. Kuvvetin yönünü değiştirebilirler. Hayır. Değiştirmeyenler de var. Enerjiden tasarruf sağlayabilirler. Enerjiden kar zarar yoktur
Hayır.
Hayır.
arkadaşlar. İş kolaylığı sağlar. Hepsi içinde iş kolaylığı ortaktır diyoruz.
Adana.